Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün yarı yıl tatili sömestr için tüm dersler tekrar denemesi çözeceğiz. E, tüm derslerden beşer altışar soru ekleyerek yirmi beş soruluk bir tekrar denemesi hazırladım sevgili öğrencilerim. Lütfen dikkatli izleyelim. Önce videoyu durduralım. Soruları kendimiz çözelim. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştıralım lütfen. Birinci sorumuz. Bu paragrafta hangi sembolle gösterilen cümle giriş cümlesi olur? Tarihi çok eskilere dayanıyor bu binanın. Bakın bina ile ilgili bilgi verilmeden böyle bir cümle giriş olamaz değil mi? Amacı, bakın amacı diye başlayamazsınız. Yukarıda bir şeyler olacak ki bunun amacı diye söyleyeceksiniz. Bu da olmaz. İstanbul'un Asya yakasında Üsküdar kıyıları önünde denizin içinde küçük bir kuledir Kız Kulesi. Bakın bu olabilir. Tanıtım yaparak ne yapıyor? Cümleye giriş yapabilir sevgili öğrencilerim. Milattan önce dört yüz on yılında Atinalı komutan tarafından yaptırılmış. Ne yaptırılmış? Yukarıda bilgi var mı? Yok. Bu da giriş cümlesi olamaz sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz. Bu karikatürden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın soysana diyor, annesine veriyor. Ayakkabılarını bağlasana, elbisesini giydirsene. Bakın ne yapıyor? Pastayı kessene diyor. Ne yapıyor bakın burada? Anneyi gözlemliyor değil mi? Evet, dişiyle yapıyor, açsana diyor, beceremiyor. Evet, saçı bakın tarasana diye söylüyor. Ben annesiz yapamam. Bakın yine annesinde seni çok seviyorum diye annesi sarılmış. Yani burada anneyle özellikle bakın şurada e, ne yapıyor? Anneyi gözlemlemek var sevgili öğrencilerim. Buna göre anne ve çocuk arasındaki bağ zayıftır diyebilir miyiz? Hayır, bakın ne güzel birbirlerine sarılmışlar. Ben annemsiz yapamam demiş. Olmaz. Çocuklar büyüklerini gözlemleyerek büyür. Hakikaten de saçını tararken, elbisesini giyerken, bakın keki keserken ne yapıyor? Hep annesini gözlemliyor, yardım istiyor. Annelerde sıkılmakta bununla alakalı bir şey yok. Çocuklar hiç büyümek istemezler. Bununla da alakalı bir şey yok. Üçüncü sorumuza gelelim hemen. Aşağıdaki cümleler hangisinde varsayım anlamı yoktur? Evet. Velev ki diyoruz veyahut da şöyle olsaydı diyoruz. Ne yapıyoruz? Sanki olsaydı gibi varsayım, geleceğe yönelik e, ifadeler kullanıyoruz. Bütün hayallerimin gerçekleştiğini düşün. Bakın bütün hayallerimin gerçekleştiğini varsay. Oluyor değil mi? Tut ki astronot oldun. Var, varsayalım ki, farz et ki astronot oldun. Bakın bu da oluyor. Ömrünü verdiğin bu servetin yok olduğunu varsayalım. Bakın zaten varsayım ifadesini direkt kullanmış. Bence bu soruna nasıl bir çözüm bulacağımızı düşünelim. Bakın burada varsaymak yok. Burada ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Bize bir öneri sunmuş. Dördüncü sorumuz Türkçe sorularıyla devam ediyoruz. Her sabah kahvaltıda süt içerim. Bugün evde süt olmadığı için portakal suyu içtim. Cümlesinde boş bırakılan yere yazılacak özel durum bildiren. Bakın normalde süt içermiş. Bakın özellikle deyip olmaz. Bazen deyip olmaz. Çoğunlukla olmaz. Bakın sadece bugün. Bakın Ne yapıyor? Diğerlerinden ayırıyor. Geçiş ve bağlantı cümlesi değil mi? Bakın sadece. Normalde süt içerdim. Bugün evde olmadığı için, sadece bugüne mahsus süt olmadığı için e, ne yapmış? Portakal suyu içmiş ifadesi gelir. Evet, son Türkçe sorumuz. Bu cümledeki hangi kelime genel bir durumu ifade eder? Yatmadan önce çoğunlukla bir bardak süt içerim. Buradaki ifade hangisi sevgili öğrencilerim? Çoğunlukla ifadesi değil mi? Bu genel bir durumu ifade eder sevgili öğrencilerim. Evet, Türkçe sorularımızı bitirdik. Bakın bu ilk denememiz olduğu için sevgili öğrencilerim beşer beşer e, sorular ekleyerek tüm derslerden sorular çözeceğiz. E, diğer denemelerimizi lütfen takip edin. E, çünkü her konuyu e, bir denemeye sığdıramayız sevgili öğrencilerim. kırk kilogram matematiğe başlıyoruz. kırk kilogram pirincin yüzde kırk beşi satılırsa nasıl yapıyorduk? Bir sayının yüzdesini alırken evet kırk beş bölü yüz değil mi sevgili öğrencilerim? Nasıl bakın buradan bir sıfır, buradan bir sıfır. kırk beşi beşe bölersek dokuz, onu beşe bölersek iki yapar sevgili öğrencilerim. Bakın iki ile de dördü sadeleştirirsek iki yapar. iki kere dokuz on sekiz yapar. kırk kilogrammış. on sekiz kilogramı satıldıysa bakın yüzde kırk beşi on sekiz çünkü. Ne kalır? üçten de bir çıktı iki, yirmi iki kilogram geriye kalır sevgili öğrenciler. Yukarıdaki çıkarma işlemine göre kare ve üçgenin toplamı kaçtır söylemiş. Bakın ondalık var ama önemli değil. Kareden beş çıkınca iki kaldıysa buraya kaç yazarız? yedi yazarız değil mi? Evet, ikiden kaç çıkınca dört kalır? Evet, ikiden çıkmayacağı için burasını on iki değil mi? Bakın buradan almışız. Burayı on iki yapmışız. on ikiden sekiz çıkarsa dört kalır. Komşuya verince altı kalır. altıdan da üç çıkarsa üç kalır. Demek ki üçgenimiz sekiz, karemiz yedi sevgili öğrenciler. Bunların ikisini topladığımızda cevabımız on beş çıkacaktır. İstanbul'un incisi olan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün uzunluğu bin yetmiş bir. Evet, bir nokta sıfır yetmiş bir, bir nokta binde yetmiş bir kilometredir. Köprünün sıfır elli altı kilometresi ve sıfır sıfır elli kilometresi yol çalışması nedeniyle trafiğe kapatılmıştır. Yukarıdaki bilgiye göre köprünün kaç kilometresi trafiğe açıktır? Mantık nedir sevgili öğrencilerim? Kapalı olan alana toplayıp toplamdan çıkardığımızda kalanını buluruz değil mi? Yani sıfır elli altı ile sıfır sıfır elli ikiyi toplayacağız. Şuraya sıfır ekleyebiliriz. Bu çalışma yapılan alanlar değil mi? sıfır iki daha iki, altı beş daha on birin bir elde var. bir beş bir de elde altı. Evet sıfır. Evet sıfır sıfır pardon sıfır binde altı yüz on iki kilometre bakım kısmında sevgili öğrencilerim. Açık kısmı nereden bulacağız? Tamamı bir virgül yetmiş birdi. Bundan sıfır virgül altı yüz on ikiyi çıkartıyoruz. birden iki çıkmaz. on birden iki çıktı. dokuz kaldı. Burada altı kaldı. altıdan bir çıktı. beş kaldı. Evet bakın elde falan e, komşudan alma da bitti. sıfırdan altı çıkmadı. Buradan aldık. ondan altı çıktı. dört kaldı. Komşuya verince sıfır kaldı. Burası da sıfır. sıfır tam binde dört yüz elli dokuz kısmı kilometre kısmı nedir? Trafiğe açıktır sevgili öğrenciler.
Evet, dokuzuncu sorumuz. Olimpiyat oyunları. Bakın burada bir sürü bilgi var sevgili öğrencilerim. E, dikkatinizi dağıtmak için. İşte bunun için bizler ne diye söylüyoruz? Önce soruyu okuyun diye söylüyoruz. Bakın yukarıdaki bilgilerin tamamı gereksiz bilgiler aslında matematikle ilgili. Bakın birinci olan atlet bu sahnede koşmuş. İkinci olan atlet bilinmiyormuş. Üçüncü olan atlet de bu sahnede koşmuş. Soru diyor ki yüz metre yarışında ikinci olan atletin kronometresindeki sayı tam görünmemektedir. Buna göre ikinci olan atlet koşu yarışmasını kaç saniyede tamamlamış olabilir? Yani nedir sevgili öğrencilerim? dokuz nokta kırk altıdan daha fazla olacak ikinci olması. Yani şu ikinci olan atletimiz dokuz nokta kırk altıdan evet, büyük olacak. dokuz elli sekizden de küçük olacak değil mi ikinci olması için? Bu aradaki sayı hangisi olabilir diye soruyor. Bakın dokuz altmış beş olabilir mi sevgili öğrencilerim? Bakın buradan da ileride olsa dördüncü olur. Olmaz. dokuz yetmiş üç de olamaz. Dördüncü olur. dokuz elli üç bakın. dokuz elli üç sevgili öğrencilerim bakın kırk altı ile elli sekizin arasındadır değil mi dokuz elli üç? Yani olacak cevabımız burasıdır sevgili öğrencilerim. dokuz otuz sekiz olabilir mi? Bakın ikinci yani birinci olanı geçerse zaten birinci olurdu. dokuz otuz sekizde olamaz sevgili öğrencilerim. Yani kaçıncı sorumuz? Dokuzuncu sorumuz Ceyhan olacak. Onuncu sorumuz yine boy kilo endeksinden bahsediyor. Bir oyuncunun bakın yine gereksiz bilgiler var. Boyunu ağırlığına bölüyoruz sevgili öğrencilerim bakın. Yani metre olduğu için çeviriyoruz. yüz yetmiş beşi seksene bölüyoruz. Bakın iki tam on beş bölü seksen çıktı. A takımı kadrosuna yeni oyuncular almak için bir gazeteye ilanı vermiştir. İlanı verdikten sonra kendilerine başvuru yapan sporcuların boy kilo endeksini ölçüp iki ile üç arasında olanları alacakmış. Soru diyor ki buna göre boy ve kilo <laughs> değerleri verilen sporculardan hangisi A takımına giremez diye söylüyor. Yani bu boyu bu kiloya böldüğümüzde iki ile üç arasında olacak diyor. Yani bakın yüz sekseni altmış beşe böldüğümüzde bakın ne yapar sevgili öğrencilerim? iki tane olsa üç kere olsa bakın yüz seksen aşıyor. iki kere olsa bakın bu iki ile üç arasındadır değil mi? yüz yirmi yüz otuz olur bakın böldüğümüzde ikiyi geçiyor sevgili öğrencilerim. Ama üçün de altında yani iki ile üç arasında. Şuraya geldiğimizde sevgili öğrencilerim bakın burası da nedir? yüz altmış bölü yetmiş beş. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli bakın ikiyi geçti. üç kere de iki yüzlere varıyor. üçe de varmıyor. iki ile üç arasında. Bu da olur sevgili öğrencilerim. Üçüncüye geliyorum. yüz doksan bölü burası kaç? doksan. Bakın bölüyorum. iki kere dokuz olsa yüz seksen olur. Bakın ikiyi geçti. üç kere dokuz yirmi yedi. iki yüz yetmişten de küçük. Yani yine iki ile üç arasında bu da olabilir. Sonuncuya geliyorum bakın. yüz seksen beş bölü altmış. üç kere altı on sekiz. Bakın üçü geçiyor, daha da ilerliyor. Biz iki ile üç arasında demiştik. Bunu D'deki oyuncuyu alamayız sevgili öğrencilerim.
on bir. Şimdi sosyal bilgiler konularına geçiyoruz. Matematiği tamamladık. Aşağıdakilerden hangisi genellikle şehir merkezlerinde insan faaliyetleri sonucu meydana gelen çevre sorunlarından değildir? Bakın çevre sorunu. Hava kirliliği bizden kaynaklanan, <coughs> araba egzozlarından ve farklı şeylerden, kirden, çöpten hava kirliliği bizim suçumuz. Su kirliliği de fabrika atıkları ve bizim yaptıklarımız. Gürültü kirliliği de araba kornaları, insan bağırışmaları, inşaat gürültüleri. Bunlar hep gürültü kirliliği. Fakat küresel ısınma çevre kirliliği değil, bu iklim sorunudur sevgili öğrenciler. Bu kısa süre değil, uzun dönemli hava olaylarına bize ne diyorduk? İklim diyorduk. İklim sorunudur bu sevgili öğrenciler. on ikinci soruya geldik. Soruya bakalım önce. Buna göre Ali kaç numaralı maddede yanlış bilgi vermiştir? Merhaba ben Ali. Ülkemize görülen önemli doğal afetlerden biri sel baskınıdır. Yaşadığım yer olan Rize ve çevresi ülkemizde en fazla yağışın olduğu yerdir. Yağışlar yıl boyunca devam ettiğinden ülke, bölgemiz sel tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ali arkadaşlarına sel felaketini anlattıktan sonra sel baskınlarını önlemek için doğal çevreye duyarlı olursak, yani ağaçları kesmezsek, e, ne yapmazsak, ovaları yok etmezsek, selin karşısına evler yapmazsanız, doğaya duyarlı olursanız ne olur sevgili öğrencilerim? E, faydalı olur. Ormanları korursak ormanlar erozyonu engeller, değil mi? E, toprak kaymalarını engeller. Bu da doğrudur. Dik yamaçların teraslanması, bu da doğrudur. Yani şu dik yamaçları ne yapıyordu sevgili öğrencilerim? Diyelim ki böyle bir yer var. Toprakları ne yapıyorduk? Şöyle teraslıya teraslıya sürdüğümüzde toprağın akışını ne yapıyordu? Engelliyordu. Faydalıdır. Akarsu kenarlarına yerleşmesi. Bakın bu çok kötü. Akarsuyun aktığı, suyun geldiği yerlere, buralara ev yaparsanız sel ne yapar? Toprak kayması birlikte bunları yutar sevgili öğrencilerim. Onun için bu yanlıştır. Evet, on üç. Şimdi sevgili öğrencilerim, bakın bir de çok güzel bir doğamız var burada. İkide ne olmuş? Bakın buradan bir yol geçirmişler derenin üzerisinden. Ama bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ağaç varken ne yapmışlar? Ağaçları kesmişler. Yol çalışmasında ağaçları azaltmışlar. Bunu görüyoruz değil mi? Yukarıdaki verilen daha sonra bakın evler yaparken hem buradaki hem buradaki ağaçların çoğunu kesmişler sevgili öğrencilerim. Ve yanına bakın fabrikalar yapmışlar değil mi? Tabii fabrikalarda çalışacak kişiler, yerleşim yerleri yapılmış. İnsanların doğa üzerindeki yaptığı değişiklikler gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yol yaparken ormanlar tahrip edilmiştir. Evet, ağaçlar bakın başlangıçta ne kadar, sonunda hiç kalmamış. Fabrika atıkları akarsuya karışabilir. Bakın fabrika suyun yanına yapılır mı sevgili öğrencilerim? Çok tehlikeli. Evet, karışabilir. Dere yataklarına ev yapıldığı için sel felaketi. Evet, burası bakın derenin olduğu yerler taştığında buralar e, selden dolayı bakın. Çünkü zaten dağdan geliyor. Doğal bir akarsu bakın dağdan geliyor. Taştığında evler su altında kalabilir. Yüksek binaların yapılması deprem olması riskini artırmıştır. Bakın binaların deprem riskini artırmasıyla alakası var mı? Yok sevgili öğrencilerim. Bakın depremden dolayı zarar görmesini kastetmiyor. Binalar yapıldığı için deprem olması riskini artırmıştır. Yani biz bina yapınca depremin riski artmaz. Bu yanlış olmuş sevgili öğrencilerim.
Evet. on dördüncü sorumuza bakalım. Yangın felaketi ülkemizde ormanların yangın olduğu yaz mevsiminin sıcak ve kurak geçtiği alanlarda daha fazla görülür. Buna göre harita üzerinde gösterilen alanların hangisinde orman yangını tehlikesinin daha fazla olduğu söylenebilir? Bakın buralar zaten Karadeniz bölgeleri yağışlı ve ormanlıktır. Buralarda olmaz. Buralarda da sevgilerim çok sıcak e, olmaz. Karasal iklim var. Fakat e, Antalya, e, bakın aşağı bu bölgelerin olduğu, yani Mersin'e kadar giden e, Muğla'dan şu bölge Akdeniz. Yani Muğla biraz daha yukarıda ama özellikle e, Antalya, Adana bölgesinin olduğu yerler çok fazla sıcak olduğu için ve kurak olduğu için yangın riskinin en çok olduğu bölgelerdir sevgili öğrenciler. on beşinci sorumuz. Evet, biraz küçük e, eklemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi şu morla gösteren kısım ben size ifade edeyim. Burası şunlar mor kısım birinci derece deprem bölgeleri sevgili öğrencilerim. Kırmızı e, olan şu kısımlar sevgili öğrencilerim ikinci derece şu bölgeler deprem bölgeleri. Üçüncü şu turuncu olanlar e, gördüğünüz gibi şunlar üçüncü. Şu sarı olanlar e, dört. Şu beyaz olan kısımlarda beşinci derece deprem bölgesi. Yani en az depremin olacağı yerler. Bize soruyla ilgili birinci derece lazım zaten. ikinci derece ve beşinci derece lazım. Şaban öğretmen derste öğrencilerine Türkiye deprem haritasını göstererek memleketi olan Erzincan'ın ülkemizde deprem riskinin en fazla olduğu illerden olduğunu söylemiştir. Öğrencilerden de harita ile ilgili yorumlar istemiştir. Resme baktığımız zaman Erzincan bakın şurada sevgili öğrencilerim. Yani birinci derece bakın şu deprem bölgesinde. Hangisi yanlış bilgi vermiş diye soruyor. Ahmet, ülkemizin büyük kısmı birinci derece deprem bölgesinde yer almaktadır. Bakın görüyorsun mor kısmı. Hakikaten birinci derece deprem bölgesinde. Selim, Karaman deprem riskinin en az olduğu yer. Bakın Karaman zaten beşinci derecede olduğu için bu da doğru. Deprem riskinin en az olduğu yerler. Kerem, ülkemizde her on yılda bir şiddetli deprem meydana gelmektedir. Bu haritadan böyle bir bilgi var mı sevgili öğrencilerim? Yok. Bu yanlış olmuş. Yusuf, ülkemizin orta ve güney kesimlerinde deprem riski düşük alanlar fazladır. Bakın orta kısımda ve güney kısımlarda deprem riski daha az bölgeler vardır. Doğrudur sevgili öğrenciler. Evet. Şimdi fen bilgisi sorularına geçiyoruz. Madde ve değişim ünitesini işleyen öğretmen ısı ve sıcaklık konusuna geçmiş ve konu anlatımını yaptı. Sonra da günlük yaşamda birbirine çok karıştırılan ısı ve sıcaklığın farklarını şablonda göstermelerini istemiş. Şablonun sol tarafına ısı, sağ tarafına sıcaklık gördüğümüz gibi yazmış. Ortaya ya ise varsa ortak olan özellikleri yazmalarını istemiş sevgili öğrenciler. Bakın bu bilgiler ortaya çıkmış.
Olduğuna göre diyor öğretmenin şablon üzerinde düzeltme yapmasına gerek var mıdır? Varsa düzeltme nasıl olmalıdır? Bakın ısı kalorimetre kabıyla hesaplanır. Burası doğru. Birimi kalori ve jüldür. Bu da doğru. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Doğru. Birimi Celsius'tur. Bu da doğru. Bakın ortak alanda ikisi de enerjidir demiş sevgili öğrencilerim. Yanlıştır. Isı bir doğru enerjidir. Fakat sıcaklık sevgili öğrencilerim enerji değildir. Onun için bu ortayı ne yapmamız lazım? Kaldırmamız lazım. Evet, yapılmamalı. Bunlar yani yapılmalı. Enerji ortak özelliği olmadığı için silinmeli. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet, bunlara gerek yok. Cevabımız B şıkkıdır. on sekiz yine aynı soruyla benzer. Bir öğrenci yapboz parçaları hazırlayarak ısı ve sıcaklık etkinliği hazırlamıştır. Yapboz parçalarının birbirine geçirilen kısımları çiftler şeklinde hazırlanmıştır. Bu çiftlerden biri ısıyla ilgili, diğeri sıcaklıkla ilgilidir. Çok güzel. Evet, buna göre yapbozun doğru çözümü hangisi olabilir? Şimdi sevgili öğrencilerim, derece Celsius dediği için bu neyle alakalı olacak? Termometre sıcaklıkla alakalı olacak. Evet, enerji değildir şu. Yani şu, birinci kısım kırmızı, yeşil ve mor olabilir. Yani kırmızı, yeşil, bakın bu yanlış olmuş. Evet, böyle bir şey yok. Bunu diğerine geçelim sevgili öğrencilerim. Evet, şu olacak enerji yani ısı, kalorimetre, ısı, ka-, joule kalori ısı. Yani turuncu, e, mavi ve gri olabilir. Evet, baktığımız zaman turuncu, mavi ve gri olan turuncu, mavi ve gri, bakın B şıkkı aradığımız cevaptır. on sekizinci soru. Evet, dikkat edelim. Isı ve sıcaklık ağırlıklı bu denememiz. Şekildeki kaplara sıcaklıkları eşit olan sulardan belirtilen miktarlarda koyuluyor. Bakın altmış gram, kırk gram, on gram, yirmi gram. Bu sular özdeş ısıcı, ısıtıcılarla eşit sürede ısıtılırsa hangi kaptaki suyun sıcaklığı daha fazla olur? Hangisi daha fazla olur sevgili öğrencilerim? Siz kocaman bir kazandaki suyu ısıtırsanız mı yoksa çaydanlıktaki suyu ısıtırsanız hangisinin sıcaklığı daha fazla olur? Tabii ki de az olan değil mi sevgili öğrencilerim? on gram su daha kolay ısınır. Yani bunu küçük bir çaydanlık düşünün. altmış gram suyu da kocaman bir kazan düşünün ve aynı bir mumla ısıttığınızı düşünün altından sevgili öğrencilerim. Hangisi daha fazla ısınır? Tabii ki de az olan su daha kolay ısınır. on dokuz. Aşağıdaki özelliklerin hangisi sıcaklığa ait değildir? Bakın termometre ile ölçülür, doğru. Kütleye bağlı değildir. Enerji değildir. Doğru. Birimi kaloridir. Bakın bunu az önce de çözdük. Birimi kalori değil, Celsius değil mi sevgili öğrencilerim? Kalori olan bu kalori olan birimi neydi? Isıydı sevgili öğrencilerim. Yanlış olmuş. Evet. yirmi. Sıcaklık ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakın sıcaklıkla ilgili diyor. Enerji değildir. Doğru. Birimi Celsius'tur. Doğru. Artar azar sıcaklığı ısıtırsanız alttan ne yapar? Artar azalır. Isı verildikçe azalır mı? Hayır. Isı verilince ne olur? Sıcaklık artar sevgili öğrencilerim. Evet. İngilizce sorularımıza geldik.
Dikkat edelim şimdi. I have a runny nose. Evet, burun akıntısı varmış sevgili öğrencilerim. I feel cold. Evet, ne hissediyorum sevgili öğrencilerim? Üşüdüğünü hissediyorum. Yani üşüyorum diyor. I think, sanırım I have ne olmuştur? Backache, sırt ağrısı, measles, kızamık. Evet, earache, e, bu e, kulak ağrısı da değildir. Ne olmuş sevgili öğrencilerim bakın. E, burun akıntısı varsa ve üşüyorsa the flu, yani sevgili öğrencilerim ne olmuştur? Grip olmuştur diye söyleriz. yirmi ikinci sorumuz health problem, sağlık problemi, description e, ifadesi ya da tanıtımı diyelim. Which of the following, hangi health problem, sağlık problemi and the description match above is not correct. Yani yukarıdaki verilen ifade hangi e, sağlık probleminin açıklaması doğru değildir diye söylüyor. Yani bu karşısında açıklaması verilmiş. Yani sağlık probleminin karşısındaki açıklama doğru değildir, yanlıştır diyor. Measles, kızamık, you have red spots on your body. Vücudunuzda kızarıklıklar olur. Doğru. Flu, grip, you cough badly. Evet sevgili öğrencim. And have a runny e, nose diye söylüyor. Yani öksürük olur ve burun akıntısı olur diyor. Bu da doğrudur. Stomach, e, karın ağrısı. There is pain in your stomach. Midenizde ağrı vardır diyor. Doğru. Headache, baş ağrısında you have a pain in your mouth. Ağzınızda bir ağrı vardır diyor sevgili öğrencilerim. E, baş ağrısında ağızla alakalı bir şey değil. Yani diş ağrısı olacaktı. Şurayı yanlış yapmış sevgili öğrencilerim. O zaman headache, baş ağrısı yanlış tanımlanmıştır. yirmi üçe geldiğimizde which of the following complete sentences, e, hangi ifade doğru tamamlar diyor cümleye. I am very blah blah, I have blah blah. Şimdi bakın boğazını tuttuğuna göre sevgili öğrencilerim ne demesi lazım? Boğaz ağrısı demesi lazım. Zaten direkt cevap çıkıyor bakın. I sore throat. Evet, yani boğaz ağrısı burası sevgili öğrencilerim. Evet, evet. I am very ill. Ben çok hastayım. Evet. I have a sore throat. Evet, neymiş? Boğaz ağrısına sahibim diye söylüyor. O zaman cevabımız D şıkkıdır. Ben mutluyum. Ee, olur mu sevgili öğrencilerim? Çok mutluyum. Baş ağrısı olmaz. Ee, ben çok üzgünüm. Ee, fever, ateşim var. Olmaz. Ee, çok hastayım. Ee, öksürük var. Olmaz sevgili öğrencilerim. Boğazlarını tuttuğuna göre ben hastayım. Boğaz ağrım var. En doğrusudur. Gelelim yirmi dördüncü sorumuza. Mary, I have a toothache. Evet. E, diş ağrısı varmış. E, bla bla. Evet. Which of the following complete the conversation above? Yukarıdaki konuşmaya göre e, cümleyi hangisi tamamlar diye soruyor. Bakın diş ağrım var diyor. Bla bla bir şey söylüyor. You should go to dentist. Sen dişçiye gitmelisin diye söylüyor. Let's go together. Haydi birlikte gidelim diyor. Benim diş ağrım var derse buraya ne sorabilir? Sen dişçiye gitmen gerekir diyorsa diğeri. Bakın how do you feel? Nasıl hissediyorsun? E, dişçiye gitmelisin olmaz.
What is the problem? Problem nedir demiyor. Zaten problem açıklamış. Dişim ağrıyor. Evet, bu da olmaz. What is the matter with you? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bu da olmaz. Bakın benim diş ağrım var deyince what should I do? Bakın kendi kendisine benim diş ağrım var. What should I do? Ben ne yapmalıyım diye sorunca bakın Dave de diyor ki sen dişçiye gitmelisin diyor. Uygun olan burasıdır sevgili öğrencilerim. Evet, son sorumuza geldik. Look at the card below. Aşağıdaki karta bakın and answer the question. Soruyu cevaplayacağız. Ee, according to karta göre bakın üç tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Yanlış olanı bulacağız sevgili öğrencilerim. Should, shouldn't yapmalısın, yapmamalısın. Carry heavy thing, ağır şeyler taşımak, bakın çarpı shouldn't yapmamalısın. Sport, spor, bakın tik koymuş, should yapmalısın. Brush teeth, dişlerini fırçalamalısın. Watch T V too much, çok fazla televizyon shouldn't bakın izlememelisin demiş. Buna göre you should brush your teeth regularly, düzenli olarak dişlerimizi fırçalamalıyız, doğru. You shouldn't carry heavy things, ağır şeyler taşımamalısın, doğru. You should do sports regularly, düzenli olarak spor yapmalısın. Bakın buna göre bu da doğru. You should yapmalısın. Watch T V too much, çok fazla televizyon izlemelisin demiş. Bakın burası yanlış olmuş. Nasıl olması lazımdı? Shouldn't watch T V too much olmalıydı sevgili öğrenciler. Evet, birinci denememizi bitirdik sevgili beşinci sınıflarım. iki üçü de hazırlayacağım konuların tekrarı için sevgili öğrencilerim. Sondan en son konulardan tekrar için bu denemeyi hazırladım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde, denemelerde görüşmek üzere.